Merhaba canlarım benim, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. İnşallah hayırlı, sağlıklı, huzurlu, mutlu günlerimiz olsun. Evet, bugün menümüzde ne var diyeceğiz. Vallahi menümüzde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Berrin yine gelecek. Berrin geldiğinde biz Berrin'e yaptırıyoruz yemekleri. Hem sizler de bilgilenmiş oluyorsunuz. Püf noktaları istemiştiniz. Bazı arkadaşlar Berrin'in hani püf noktalarını bize söylerse diyerekten diye. Tabii ki neden olmasın, ama gelmesine daha 2-3 saat var. Onun için birazcık bekleyeceğiz. Ne yapayım ben, kalkayım güzelce bir kahve yapayım. Kahvemi içeyim. Belgin içerse ona da yapayım. Ondan sonra oturalım hep beraber Berrinciğimizi bekleyelim. Her eve lazım bir tane Berrin'den. Aşçı, şef. <laughs>
Merhabalar, iyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum.
Sefalar getirdiniz. Evet, hoş buldum. Evet, Berrin'imiz geldi. Şimdi ne yapacağım biz annem bu akşam?
Hünkâr beğendi.
Hünkâr beğendi.
Evet.
Vallahi Hünkâr ister beğensin ister beğenmesin. Kızım çok güzel yapıyor. Ben beğenirim. Aynı tarifte siz de yaparsınız, siz de beğeneceksiniz. Ama ben öncelikle şimdi yakından hem malzemeleri çekelim.
Evet. Çekelim.
Başlayalım şefim.
Başlayalım. Şimdi yarım kilo bizim kuzu etimiz var. Dana etinden de yapsanız olur. Biz kuzudan yapacağız. Bir orta boy soğan büyüklüğünde soğan orta boy, ay dilim şey yaptı ya.
<laughs>
Suçtu, niye öyle oldu? 2 adet sarımsak, domates, dileyen biber de koyabilir. Yani etin tatlandırması size kalmış artık ama ben biber koymayacağım. Domates, salça koyacağım. Etimi tatlandırmak için kimyon, karabiber her zamanki gibi. <laughs> Tuz vazgeçilmezim.
Aynen.
Tuz, patlıcanlarımız var. Biz Hünkâr Beğendisini biraz fazla yapacağız. Çünkü Hünkâr Beğendi'nin beğendisi ben çok seviyorum. Patlıcanın her türlü her şeyini çok seviyorum. Bayılarak yiyorum yani. Beğendiği için patlıcan, beşamel yapacağız. Sütümüz var. Un, tabii ki margarin. Beğendiğin içine kaşar da koyacağız. Bu şekilde olacak. Şimdi fırınımızı açtık. Patlıcanlarımızı biz fırında közleyeceğiz. Ocakta değil. Biraz daha geç olur ama daha lezzetli olur. İçi daha güzel pişer. Köz köz kokmaz. Köz kokusunu ben sevmiyorum. Patlıcanlarımızı başlayalım. <laughs>
Başlayalım. <laughs> İstersen eti de sona mı koyacaksın?
Önce eti koyalım o zaman, doğru.
Hı hı.
Şimdi
Soğanı et kavrulunca mı koyacaksın kızım?
hayır. Şimdi sen tabii ben size eti çektirme Yöntemi göstereceğim şimdi.
Şu. Öteki annemin, onun önündeki.
Ha şu mu?
Heh.
Ocak benim olmayınca bilmiyorum tabii.
Pek güzel yakıştı maviler de kızıma. <laughs>
Evet. Şimdi eti kendi suyunla pişirmeye çalışacağım. Tabii mutlaka biraz ete göre değişir bu. Etin sertliğine göre bakacağım. Eğer çok sert olup pişmezse biraz sıcak su ilave edeceğim sonradan. Ama ilk önce etimizi yağda biraz çektireceğiz. Sonradan soğanı sarımsağı atacağız.
Neden?
Biraz yağ.
Önce eti koysan yağ koymadan çekmez mi?
Şimdi <clears throat> eti kızgın yağ atacağım ben. Kızgın yağ attığınız zaman et böyle kefini çok salmaz. Yani çamur gibi olmaz.
Kızgın.
Ama şimdi böyle ikisini aynı anda atarsanız yani çok çamurlaşır, böyle kötü olur. Böyle çamurlaşmasın.
Ha, iyi kızgın yağ.
Evet, kızgın yağ. Yani yağımız ısınacak, içine atacağız. Sonra et iyice suyunu çekecek böyle. Suyunu çektikten sonra da soğanla sarımsağla beraber kavurup salçasını da vereceğiz. Hafif sulandıracağız.
Oh. Ah böyle böyle kendini yetiştiresiye kadar Berrin kaç kere kesti o parmaklarını. O kollarını fırınlarda nasıl yaktı? Ama sen bu işe herhalde 13 yaşında mı girdin kızım? Bulaşık yıkayarak azmettin.
Evet. Aynen. Önce bir pizzacıda
Hatta adam bana dedi pizza değil be, pizzacının karşısında bir yer miydi? Bulaşıkçı aranıyor da hanginiz çalışacak dedi. Bu yanımda benim küçücük ama ne çeneliydi ben dedi. Ben
ben çalışacağım dedim. Baktı şöyle bir bulaşık yıkayabileceğim dedi. Yıkarım dedim ben de.
13 yaşındaydı o zaman.
Evet. Girdim ama 15 gün bulaşık yıkadım. Ondan sonra pizza yapmaya başladım.
Ya.
Sonra bisiklet aldık. Orada poğaça da çıkıyordu sabahları. Sabah saat 5'te kalkıp poğaça yapmayı da öğrendim mesela. Oraya gittim. Poğaça, pizza. Ondan sonra o şekilde çok heves sardım ve bugünlere geldim.
Aman. Ama gece böyle geliyordu, bir gün bir baktım kolu yanık içinde, içim cız etti. Azimliydi, azimli.
Azmetmeden, yorulmadan yani hiçbir şekilde bir şeye sahip olunulmuyor. Onulursa da onun nasıl diyeyim size şeyi bereketi olmuyor ya da anlamı olmuyor.
Evet, şimdi kızgın.
Şimdi bizim evet yağımız kızdı. Bakalım şöyle.
Aynen.
Çok güzel. Sonra bu bir iki sefer karıştıracağım. Ondan sonra o kendi suyunu salacak zaten. Şöyle.
Hmm,
Bakın yani bu kefi çıkmaz. Sadece suyunu salacak. Sonra suyunu çekecek. Ondan sonra kavurmaya başlayacağız soğanla.
evet.
Yani buna çektirme yöntemi diyoruz aslında biz.
Evet.
Ah ah, kulağın çınlasın Ecrin'i.
<laughs> Ecrin, evet.
Ya et şimdi kavruluyor ya. Ne yapalım anneanne? Et başta sen bilirsin diye et yapalım mı? Hemen gözler gülüyor, yapalım.
Çok severler eti.
Torunlar o yönden bana çekmiş canım.
Etçil mi?
<laughs> Etçi, evet.
<laughs> Aynen. Etçil. Evet. Şimdi soğanımızı doğradık. Domatesimizi de hazır edelim.
Ondan sonra patlıcanlarımızı kızgın fırınımıza.
Evet. Fırına atacağız. Deleceğiz bir iki yerden. Ay elektrik.
Ama elektrik.
Elektrik düştü.
Aynen.
Gitmese bari.
Vallahi aman ha. Açık bir şey de yok ama birden düştü hakikaten.
Evet, birden düştü. Yağmur da yağmıyor şu anda.
Yağmıyor ya. Berrin çocukken zaten erkek çocuk. Ama Aliş derdi anneannesi.
Anneannem Aliş derdi. Babam mı Aliş derdi ya?
Anneannen derdi.
Anneannem mi derdi? Babam.
Erkek olacak o, erkek olacak o ama çocukken de aynı erkek gibiydi. Berrin'in 9 yaşına kadar hiçbir kız arkadaşı hemen hemen yok gibiydi. Çocuklarla bilye oynar, onlara satardı onları gene. <laughs>
<laughs> Futbol oynardı.
He, böğürtlen topluyorum biliyor musun Berrin? Böğürtlenleri satar. Çocuğun demek içinde vardı senin.
İçinde var evet, ticaret.
Yani. Ay hele hiç unutmam, Fethiye'ye gittiğimizde 4-5 arkadaş çocuklar oturmuş. O zaman da 8 yaşlarında vardın. Arıyorum arıyorum yok. Bikinisinin üstünü giymezdi. Baktım çocuklarla kum açmışlar, oynuyorlar. Herkes sünnetten bahsediyor. Unuttun mu bilmiyorum bari. Ben geçen sene sünnet oldum diyor. <laughs> Kız olduğunu hiç kabul edemedi.
Ama şimdi şöyle, belki de ondan dolayı ya da bilmiyorum, şimdi herkes beni erkek çocuk gibi seviyordu.
Heh, aynen o şekilde.
Babam erkek çocuğu gibi seviyordu.
Aynen.
Anneannem erkek çocuğu gibi seviyordu. Hep teyzemin oğullarıyla oynadım, büyüdüm onlarla.
Evet.
Belki de ondan kaynaklandı, bilmiyorum ki.
Ondan kendisini hiç kız kesinlikle yani böyle genç kız olarak, kız çocuğu olarak yok.
Evet.
Koy annem şeyleri, patlıcanları istersen ya.
Patlıcanları koyacağım. Evet bak, bunu çekmek istersen şimdi suyunu bu şekilde salacak.
Ha.
Yani gördüğünüz gibi kefi yok yani, sadece suyunu salıp çekecek.
Ha.
Yani bunun nedeni kızgın yağ atmanız eti. Yani çamurlaşmıyor et.
Evet. O da şimdi pişer herhalde. O pişer pişer, etlerimiz pişiyor.
Evet bu şekilde yavaş yavaş.
Evet.
Şimdi buna koyacağız değil mi işte?
He, ona koyuver annem.
Şurada dursun, fark etmez. Şimdi ben patlıcanı şöyle yapacaktık. Nereye koydum? Şöyle.
Soyacak mıydık?
Yok, soymayacağım. Deleceğim.
Ha.
Şimdi şuradan alacağım şöyle. Şuralardan ufak birer çizik atıyorum. Soyarken buradan
Bak işte bunu da ben hiç bilmiyordum. Ne kadar mantıklı bak.
aynen. Şuralardan yani kaldırıp çekeceğiz buradan.
Soyması için değil mi?
Evet.
Soyarken tutacak, oradan asılacak.
Aynen.
O hele bu daha şeymiş.
Biraz da deliyoruz tabii.
Ev hanımlarına daha gerekli hakikaten.
Aynen. Şöyle. Yani ufak derin atmayacaksınız. Derin atarsanız soyarken komple içiyle beraber gelir.
Çok az bir şey, evet.
Evet, çok az üstten. <laughs> Sen hatırlıyor musun? Ahlatlı'da otururken dışarıda bir adam geldiydi de senin oğlun benim oğlumu dövmüş demişti.
<laughs>
Babam çıkmıştı kapıya. Babam da demişti ki benim oğlum yok. Adam da demiş hani var ya o renkli gözlü bir tane. O işte benim oğlumu dövmüş. Babam tabii beni çağırdı. Gel kızım buraya dedi. Bu mu dedi seni döven? Bu dedi. Ama bu erkek değil kız dedi. Yazık adam oğlun ensesine bir tane patlattı. Kızdan mı dayak yedin diye. Çocukcağız hem ben
Ama Berrin hakikaten senin saçını hep İsmail'in modeli kestiriyordum ben. Hep öyle. Hep İsmail'in saçının modeli gibi erkek gibiydi. Dediği gibi hep erkek gibi Aliş Aliş, zaten hep Aliş derdi anneannesi.
Ama beni öyle büyüttüler. Yani anne sen de hatırlarsan Ebru ile Belgin evde dantel yapardı. Ben yapmazdım.
Sen... <laughs> Evet.
Yani bana yaptırmazdı. Ben ne yapardım? Markete git veririm. Çöpü dök veririm mesela. Yani hiç ev işi, yok.
Dışarıdaki evet.
Hep dışarı işlerine beni yollardı annem.
Evet, ben Berrin'in o şekilde büyüdüğü zaman bile aman bu kız evlenemeyecek derdim.
Yok, evlendim.
<laughs> Bak evlendi de aşçı bile oldu.
İki çocuk oldu. Aynen.
Ya sen en iyisini yaptın. Mutfağa girmedin ama. Evet, hemen herhalde bu bir yarım saat içinde közlenir.
Bunun ısısını 200 derece yapıyorsunuz. Patlıcan hemen pişer zaten.
Evet, etimizin pişmesini ve hazırlığımız bitti. Ne yapıyoruz? Şimdi bekliyoruz patlıcanlarımız.
Şimdi şey yapacağız. Beşameli yaparız.
Ha, yapalım mı peşamali de?
Yaparız, yaparız.
Olur.
Bak suyu ne güzel saldı.
Onun soğuk falan olmasına bir şey var mı kızım?
Nasıl?
Peşamel sıcak olmasına gerek yok.
Yok, fark etmez. O, ışık geldi biraz.
Evet bak.
Gördün mü? Yani çamurlaşmaz bu şekilde yaparsanız çamurlaşma olmaz.
Evet, şimdi peşamele geçiyoruz.
Şunu
Dursun dursun anne. Oradan al bir tencere sen, o taraftasın. Aynı boyda karşıda vardır. Var mı aynı?
evet, daha küçük olsa da.
Hı hı. Ha, onu da yap. Ha, Falaktin'den zil sesini duydunuz.
Bana inanmayalım, falsız kalmayalım.
Falsız kalmayalım. Biz hepimiz Falaktin. Herkes de var gerçi o da.
Evet, herkeste var aynen. Şimdi beşamel için tabii göz kararı, ben patlıcana göre yapacağım. Yani siz de hemen hemen bu ölçülerde yaparsanız şu kadar yeterli olacaktır. Yani bunda çok böyle çok çok büyük bir beşamele gerek yok. Ağzınıza beşamel tadı gelmesin.
Evet.
Yani patlıcan, kaşar koyunca.
Zaten 4 taneye de uygundur herhalde.
Yani evet. Şunu çok azıcık da yağımız eriyecek. Göstereceğim. Şimdi etimiz suyunu çekti. Gördüğünüz gibi soğanla sarımsağımızı atıyoruz. Bunlar da beraber kavrulacak.
Sonra domates mi?
Sonra salçayı vereceğiz biraz.
Ha.
Tabii bunu kavururken birazdan karabiber atacağım ben. Ay, soğan büyük kalmış şurada.
Olsun olsun. Bu arada yağımız da.
Şimdi evet, yağımız da eridi. Beşamel için unumuzu da verelim. Dediğim gibi unu yağın aldığı kadar. Şöyle mesela bakın, bu biraz yağlı kaldı.
Ha.
Şu şekilde atıyorum. Evet. Şimdi iyi.
Şimdi iyi ha.
Evet, iyi. Şöyle. Az daha altını kısalım.
Şimdi acıktım işte. <laughs> Etin kokusunu duydum, acıktım.
Baksana, konuşurken soğanı doğramayı unutmuşuz.
Ama olsun, ben onu büyük seviyorum içinde.
Yo, erir zaten, kalmaz da.
Ha.
Biraz karabiberimizi atıyoruz tabii.
Berrin'in vazgeçilmezi.
Lezzet vazgeçilmez karabiberi. Şöyle içine çay kaşığı gibi.
Hı hı.
Valla karabiber yemeklere çok lezzet veriyor.
Evet, evet. Ben de hemen hemen hepsine koyarım karabiberi de kimyonu çok fazla kullanmam ben.
Ben kimyonu et yemeklerin hepsinde kullanırım. Et yemeğinde. Yani sade et yemeği yapıyorsam kullanırım.
Evet.
Şimdi soğanlarımız biraz kavurdu. Allah'ım. Böyle bir yemek kaşığı kadar salça yeterli. Yani bunu tabii miktarına göre siz kendiniz de değiştirirsiniz zaten. Biraz da salçamızı kavuracağız.
Ondan sonra domates.
Domatesi atacağım.
Bu burada kavruluyor kendi kendine.
Evet. O da orada oluyor.
Bak, her ikisini birden yapıyor.
Evet.
Ama Berrin yemek fabrikasında da benim yanımda çok çalıştı.
Evet.
Servis olarak ama rahmetli nur içinde yatsın patronumuz Mehmet Bey derdi sinirli geldiği zaman Berrin nerede gelsin bakayım yanıma. Öyle derdi değil mi rahmetli?
Evet, severdi beni.
Severdi bunu, hemen öperdi, sinirim geçsin derdi.
Beşamelimizin unu da kavruldu. Buna da sütünü vereceğim şimdi. Ben sütü soğuk verdim. Bu ısındıkça çekecek. Tabii siz sütü ısıtıp da aynı anda dökerseniz daha çabuk olur beşamel. Yani beklemezsiniz.
Ama böyle de al işte bak koyulaştı hemen.
Koyulaşır. Böyle de tabii koyulaşıyor. Yani bu az olduğu için hemen koyulaştı.
Evet.
Çok miktarda yapacak olan arkadaşlar ikisini de aynı anda ısıtırsa daha iyi olur.
Ama ikisi birden aynı sıcak topaklanmaz mı?
Yani işte onu şey yapmaları lazım.
O da el becerisi, tık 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 çevirecek.
<laughs> O becerisi yani. Çok hızlı çevirmeniz lazım o anda. Evet, bir bardak süt yetti. Burada hafif tuzla karabiber atacağım. Beşamelimiz hazır.
Patlıcanları bekleyeceğiz ondan sonra.
Evet, ondan sonra patlıcanları da ekleyeceğiz. Aynen. Şöyle tuz. Kırmızı biber, tamam.
Vazgeçilmezi.
Vazgeçilmezim. Çok seviyorum karabiberi. Beşamelimiz hazır.
Evet.
Tamam.
Etimiz ne alemde?
Etimiz biraz sulandıracağız.
Domatesle mi?
Domatesimizi atalım.
Atacağım. Evet.
Biraz domatesimiz erisin, kendini çeksin. Suyunu vereceğiz. Baharatlarını, tuzunu atıp pişmesini bekleyeceğiz.
Evet. Etimiz ne alemde?
Etimizin şimdi suyunu vereceğiz. Domateslerimizi çekti. Kimyon atıyoruz yarım çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı kadar da tuz. Aslında tuzu et piştikten sonra atsak daha iyi olur. Çünkü tuz eti sertleştirir.
Ama şey oldu o be, pişti gibi zaten ya.
Ama o zaman da tam lezzetli olmuyor. Bu mu?
Ne?
Biraz daha pişsin. Şimdi Hünkâr Beğendi'nin etinin çok sulu olmasına gerek yok. Biraz suyu şey olacak. Yani suyunu çekmeniz lazım. Ben bu kadar koyuyorum. Yani çok suyu olmayacak.
Ama çektireceksin ama herhalde biraz da.
Tabii biraz daha çeksin. Yani Hünkâr Beğendi çok sulu bir yemek değil.
Evet. Şimdi gene biraz daha pişmesini bekleyeceğiz. Evet. Patlıcanlarımız pişti.
Çabuk pişti be.
Tabii.
Oo.
Anam. Kapattım.
Şurayı da kapadın.
Kapadım orayı da.
Ha iyi tamam. Biraz soğusun istersen kızım.
Evet, şu tezgahın üstüne şöyle koyalım.
Ha azıcık soğusun.
Şöyle. Evet, sıcağını alsın.
Hem bakayım nereni yaktın. Tabii bizim demir geldi değil mi? Ay tam da kemiğinin üstü ya.
Demir kemik elim kaydı. <laughs>
Orada onda ben de çok yakıyorum. O kendi ızgarası birden geliyor, yakıyor.
Elim verdi. Evet. Sıra geldi patlıcanlarımıza.
Evet. Ben de bak yakından bakıyorum. Ay hakikaten Berrin. Al.
Böyle basit bir şekilde.
Yavaş suyundan elini yakarsın kızım.
Şöyle. Yani bu çok basit bir yöntem. Tabii derin almayacaksınız. Derin alırsanız eğer patlıcanı böyle derinden alır.
İçinden etinden de gider. Doğru.
Ay, İsmail geldi. Şöyle.
İsmail Temin geldi herhalde. Ne diyor?
Diyor ki teyze ne yapıyorsun diyor. Hünkâr beğendi yapıyorum diyor. Patlıcan var mı diyor.
<laughs> Ay, bak şimdi içinde patlıcan var mı?
Var dedim.
Çocuk ne bilsin patlıcanı sevmiyor ya.
Ete bakıyor, bu ne diyor. Hünkâr beğendiğin eti diyorum. Bakıyor patlıcanı göremedi etrafta.
<laughs> Fırının içinde.
<laughs> Abi yemeğin içinde zannediyor patlıcanı. O şimdi bunu yerken içinde patlıcan olduğunu anlamayacak bile.
Kapat kapşonunu, kapat anne.
Yok yok yok.
Yakışıyor. Uyudu mu?
Yok canım, daha yeni uyandı, ne uyuması?
E kız bu ne uyudu da uyandı?
Şimdi biraz önce uyandı.
10 dakika yetti ona o.
Ana çocuğun kuş
Yeter.
Kadarlık uyku yeter.
uykusu.
O kadar.
Ha, yeter gitti o kadar.
Şekerleme yaptık, tamam.
Şekerleme yaptı ama yeter.
Bak Berrin'in şey yapışına ya.
Haşladı değil mi onu?
Bunu ben hiç...
Hayır.
Hayır fırında bak çizik attı.
Ha.
Patlıcanın üstüne çizik atıyor. Ondan sonra al bak kolay kolay indiriveriyor.
Yalnız patlıcanlar çok soğumadan soyacaksınız. Soğuduğu zaman bu şekilde soyamazsınız. Soğumayacak patlıcan.
Ben hayatımda hiç patlıcan közlemedim ki ya.
<laughs> Dediği lafa bak, ben hiç közlemedim diyor patlıcan
Hakikaten hiç közlemedim ben.
Ben
diyor.
Annem közlüyor hep.
sana közlerim.
Annem şimdi millet de diyecek ki bu kadın ne yapıyor ama ben yanında olduğum için evet ben yapıyorum.
Annem yaptığı için yapıyor da.
Evet.
Normalde annem bize kalmaya başlamadan önce her akşam çocukları almak için, Feyza almak için annem orada bize orada yemek yiyorduk yine.
Tabii. Evet doğru, gene bende yiyorlardı.
Ne olan yok, yine annem diyorduk yani.
Bazen saklama kaplarına koyuyordum, götürüyorlardı.
Ha, herkes evine erken gitsin diye.
<laughs> Herkes evine erken gitsin diye.
Evet.
Belgin tatlı ve pastaları güzel yapar.
Evet, onları yaparım canım.
Benim burada olduğumu kimse fark etmiyor mu?
Ben de ondan anlamam mesela.
Neyse. Aa oğlum gelmiş.
Şuradan geldim geçtim.
Şu oradan gel.
Şu oradan.
Ay hoş geldin şuradan.
Şu oradan.
Şu oradan.
Benim branşım sıcak yemek üstüne anne.
Evet.
Ben de tatlıdan anlamıyorum.
Daha önce benim de.
Ne tatil köylerinde çalıştı, canı çıktı.
Evet. Bir Ali Paşa'da çalışmıştın değil mi bir ara?
Alp Paşa.
Alp.
Ali Paşa, Ali Paşa.
Şeyde, kale içinde.
Evet. Gece sabaha karşı giderdi oraya.
Oradaki şeydeki evet.
Evet, sabah erken gidiyorum.
Kemer'de nerede çalıştın?
Kemer'de Kemer Resort'ta çalıştım. Tabii otel şimdi devretti.
Ha, bak işte Serap'ın şimdi sen adını söyleyince öyle yerlerde işe değil Kemer ne dedi dilim dön.
Akpaşa mı? Risotto.
Kemer Resort.
Tamam Risot'ta.
Risotto.
Orada. Oradakileri mi tanıyormuş?
Orada dükkanları varmış.
Ha, dükkan Kemer'de çalışmış.
Ha dedim ya ha. Kemer Risot'ta. Evet Risot dediydi doğru.
Doğru. O da ben
Şimdi bak biz de ne güzel ellerimizi bağladık asker gibi arkasında duruyoruz.
Yo, bakıyoruz öyle.
<laughs>
Ne yapacağına bakıyorum.
Ben o
Doğruyor.
Patlıcanları doğrayacağız, evet.
patlıcanı yani ben o patlıcanın çizik atıp da soyması çok basitmiş. O çok güzel hakikaten.
Evet. Yanıyorum lütfen.
Yandı eli yandı.
Lütfen oradan biraz tutar mısın?
<laughs>
Biliyor musun?
He?
Çatalla tut.
Karnım da acıktıkça şey oldu hep.
İsmail de acıktı ki ben
Acı.
Hayır bir de hayır şey sanki böyle bu bana hiç bana yetmeyecekmiş gibime geliyor.
ne yiyeceğim diyor bana.
Oo, o kadar acıktın ha.
Ya işte acıktım da ondan. Hele bir de işin ucunda et varsa.
Ay hiç sorma anneme.
Bak hiç sorma anneme.
Valla.
<laughs> Vallahi belirli bir yaştan sonra ete düşkün oldum. Ebru bile hayret etti.
Aslında sen bize hep sebze yaptırırdın, yedirirdin.
Yemezdim ben et. Hayır kendim de çok şey yapmazdım ama
Yani böyle bütün sebzelerden yapardın. Etli.
o huyum anneme çekmiş herhalde.
Ben diyecektim rahmetli anneanneme.
Rahmetli de bir evet belirli bir yaştan sonra et, et. İşte ben de
Evet. Cızbız belki.
Çizmesi.
Cızbız diyor böyle böyle.
bız bız.
Sarı getir.
Rahmet. Sarıyı getirin derdi.
Sarıyı getirin bana.
He.
Ayak ucundan hiç sarısı eksik olmaz rahmetlinin.
Evet.
Feyzacığım ıkıla ıkıla götürürdü.
Hani.
Beğendiğimize bir diş sarımsak koyacağız. Ben de bastırdım.
Çıkmıyor kızım o çıkmıyor.
Çıkmadı.
Ben dedim sana ben tamam bıçakla türteleyiver.
Niye çıkmadı?
<laughs> Ulan Belgin.
Aynen.
Ama ben o kadar ona şey almışım, bir emek vermişim.
Vallahi.
Kullanın diye.
Bir tane değil, iki tane koysan çıkar da.
Gene çıkmıyor.
Bir tane olunca çıkmadı.
Ben denedim çıkmıyor. Gene bir tanesi kalıyor.
Neyse şey yapalım.
Kaç seneden beri orada bekliyordu.
Kimse kullanmıyor da ondan diyor sana var diye. <laughs> Gülüyor arkamdan bir de.
Acaba biz yapamıyoruz mu diye sana bir deneteyim dedim de sen de yapamadın.
Ha, yok yok, ona iki tane falan koymak lazım. Şöyle
Tamam işte. Aman biraz da diri kalsın be.
Tabii canım.
Şimdi baharat mı?
Tuz atacağım sadece. Hadi buna karabiber atmayayım. <laughs> Beşameli attık ya.
Niye? Ha doğru.
Tekrar şey olur. Neydi? Şöyle karıştırsak olur.
Bakalım hünkârımızı kim beğenecek?
Vallahi ben severim. Ha, eti koymadan koyuyorum onu.
Tabii. Beşamel de Yok, hayır.
Fırınlanacak mı bu?
Pişti ya hepsi.
Abi işte hani başamel genelde fırınlıyorlar ya, o yüzden
He.
Yok.
sordum.
Bu fırınlanmayacak.
En son üstüne, içine harman ediyorum.
Hı hı.
En son eti dökeceksin üstüne.
Kaşarımızı da atıyoruz.
Oo. Kaşar biraz daha mı ataydık? Yeter mi?
Ya o isteğe göre bence yeter ama istersen atabilirsin sen.
Hadi yeter. <laughs>
<laughs> Annem çok acıkmış herhalde.
Bana bakıyor.
<laughs> Her şey az gelmeye başladı.
Ben çok acıktım.
<laughs> Kaşarı bile.
Evet, kaşarı bile az diyor bak.
Şunu iyice yedirelim. Bak bakalım anne, et olmuş mu? Sen bak tadına.
Oho, olmuş o. <laughs> Kapatayım mı?
Olmuş olmuş.
<laughs> Kapat olmuş.
Ben de yamak.
Yamak mı oluyor?
Tabii ustanın yanındaki öyle olur. Yamak olmaz mı kız?
Yamak.
Yamak.
Ver bakalım sunumumuzu yapalım.
Bak sen <laughs> tabak mı istiyor?
Tabak ver. Hayır.
Ben üstüne dökeceğim sandım.
Ben de üstüne dökecek diye baktım.
Sen onu
Ha, tamam, üstüne zaten üstüne dökülecek. Ama komple böyle mi dökeyim?
Yo yo, sen ayrı ayrı dök.
Ayrı mı dökeyim? Ben sadece sunum göstermek için
Gidersene tabağa ver.
İyi, küçük vereyim. Kız küçük vereceğim, dur.
Ha.
<laughs>
Bence de küçük daha şık olur.
Yani.
Bunu anneme hazırlıyorum. Hemen yesin ki kan şekeri falan düştü galiba.
Oh, hemen hemen.
Evet evet, düştü.
<laughs> Burada bizi yiyecek yoksa.
Evet.
<laughs>
Ben sana kepçe vereyim mi et koymaya?
Aha.
Dur. Ben eti de koyacaksın, harmanlayacaksın sanıyorum.
Hayır.
Ben hiç yemedim bunu.
Hmm.
Bu şekilde.
E bir de bana diyorsun.
Hünkâr beğendimiz hazır.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Ellerine sağlık. Görünümü güzel. Kokusu da harika. Evet.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ne yapalım artık, kaçalım biz. Oğlumun yanına gidecektim ama onun yanından sonra giderim artık. Evet, hepinizi kokulu kokulu oh öpüyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Anne yeşil.